Lezzet şölenimize Şanlıurfa'nın Şirin ilçesi Birecik'te Müslüm kardeşimizin yaptığı muhteşem künefeler ve katmerlerle devam ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, lezzet şölenimize Birecik'te devam ediyoruz. Müslüm Usta bizlere harika künefeler yapacak. Müslüm Usta merhaba.
Merhabalar. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Künefe yapacaksın bize.
Aynen siz değerli Vaha Bey, işte Star T V ekranlar ve izleyicilerimize güzel bir malzememiz Birecik su altı boz sığ dediğimiz e, malzeme.
Nedir efendim malzememiz?
Genellikle yöresel ürünlerimiz bunlar. Ve Birecik peynirimiz, yani yöresel Urfa yağlı peynirimiz ve Şanlıurfa'mızın sade yağı.
Çok önemli. Özel.
Aynen, özel sade yağı.
Dünyanın neresinde olursa olsun mecbur gibi değil mi?
Ne olursa olsun. Aynen bu sade yağ kullanılması gerekiyor. Aynen.
Nedir yani bu mecburiyet? Herkes Şanlıurfa.
Yani bu mecburiyet sade yağ abi. Yani üretimin şehri.
Ya kime sorsam nereden alıyorsun sade yağını?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa diyor.
Aynen. Başkenti Şanlıurfa.
Baklavacı da aynı, künefeci de aynı.
Aynen aynen aynen.
Enteresan.
Aynen.
Evet. Şimdi
Şimdi size güzel bir spesiyel ürün yapacağız.
hemen başlayalım.
Tabii.
Pekmez koymuyorsun sade yağla birlikte.
Yok, pekmez karışımlı zaten. Kızarması pekmezden geliyor zaten.
Ama siz koymuyorsunuz.
Aynen.
Evet, iyice yediriyorsun.
Evet.
Evet.
Şam, tel hamurumuzu atıyoruz. Tel kadayıf dediğimiz, pardon, önce fıstığımız.
Evet. Şimdi klasik bir künefe mi yapıyorsun?
Hayır, bu e, peynir fıstık karışımlı bizim kendi e, alanımızda özel spesiyel dediğimiz bir ürün.
Evet. Şimdi sen yukarıdan bırakmıyorsun. Sebebi ne?
Yok, ben hani o el alışkanlığı, her ustanın kendine göre bir atış şekli vardır. Bizim biraz şov kısmındayız yani işin.
Evet, sen aşağıdan atıyorsun.
Aynen.
Bazıları yukarıdan atıyor. Evet. Çok ince yaptın.
Şimdi e, bol fıstık dediğimizin toz fıstığını atıyoruz.
Evet.
Kendi yöresel peynirimizi şimdi kullanıyoruz. Birecik peyniri.
Vay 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 vay. Bayağı bir malzeme kattın. Birecik'in künefesi bu şekilde oluyor. Evet. Biraz daha bırakıyorsun yukarıdan. Evet.
Şimdi ürünümüz ocağa hazır.
Çok güzel. Şu anda künefemiz kısık ateşte pişecek.
Aynen.
Ve muhteşem bir an. Künefemiz pişiyor. Ocağımızda birazdan o müthiş künefeyi çıkartacak. Piştikten sonra şu anda ocağımızın altını yanıyor. Evet. Şu anda bu ocağımızın altını yaktı sevgili izleyiciler Müslüm Usta ve şu an itibariyle artık pişmeye başladı.
Hazır. Aynen.
Hareketle toparlıyorsun.
Tabii. Toparlanması gerekiyor. Çünkü kenarların ham hamur, yani hamur kalma ihtimali var.
Ocağımıza eşit şekilde pişebilmesi için ikide bir, iki dakikada bir şöyle dönmesi gerekiyor yani.
Sayın seyirciler, künefemizin bir tarafı şu anda pişti mi? Pişti ki.
Şimdi pişti. İkinci yüzünü tekrardan sade yağımıza çeviriyoruz.
Evet, hareketler. Hoppa! Değişik. Evet, başka bir tepsiye bıraktın.
Evet, ikinci bir yüzünü daha güzel pişebilmesi için ikinci bir sade yağ tepsiye dönmesi gerekiyor. Tek tepside döndüğü zaman, evet, tek tepside döndüğü zaman ortalama yani haşlanma ihtimali var.
Bak çok, bu çok önemli.
E bundan da tad alamayacağınız çok kesin.
Vay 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 vay.
Tabii.
Müslüm Usta. İşte Müslüm Usta A takımda olduğunu belli ediyor. Biz bu kadar e, künefe çektik ama bu enteresan.
Tabii.
Gerçekten tebrik ediyorum. Farklı bir yöntem.
Teşekkür ederim.
Ustamız muhteşem bir şova imza atıyor.
Evet, ürünümüzün ikinci yüzü hazır. Şöyle çevirip bir arkasına bakmak isterseniz yani.
Hoppa! Hoppa! Harika hareketler. Hoppa! İşte Müslüm Usta. Muhteşem hareketler.
Şimdi doğal şekerden yaptığımız şerbetimizi döküyoruz.
Vay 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 vay. Neler yaptın Müslüm Hoca? Neler yaptın Müslüm Usta?
Şimdi kesiyoruz.
Hoppa! Hareketler, şov zamanı.
Şöyle baklava dilimi şeklinde kesiyoruz.
Ey maşallah.
Şöyle ekstradan da soğan kaymağımızı dönüyoruz.
Ne yaptın hocam böyle ya? Müthiş bir künefe hazırladı. Müthiş. Ve olmazsa olmazı
Ve toz fıstıkımız.
Ustamız adeta künefenin tarihini yazıyor.
harika oldu. Müthiş oldu. Eline sağlık hocam.
Teşekkür ederim.
Bu mudur?
Aynen bu.
Haydi o zaman katmere.
Şimdi de ustamızdan müthiş bir katmerin yapılışını izliyoruz.
Sevgili izleyiciler, lezzet şölenimize Müslüm Usta'yla devam ediyoruz. İlk önce künefeleri görmüştük. Şimdi sıra geldi katmere. Evet, ne katmeri yapıyoruz Müslüm?
Yani Gaziantep'e has bir üründür. Sabah kahvaltısında kullanılan bir üründür. Artık artık Birecik katmeri yapıyoruz.
Ama Urfa katmeri yapıyoruz. Çünkü Urfa'sını.
Urfa Birecik katmeri yapıyoruz.
Urfa Bilecik katmeri yapıyoruz.
Aynen.
Hemen başlayalım o zaman. Evet, künefeleri harika yapmışsınız. Şimdi sıra geldi katmerimize. Evet, katmeri çok böyle ince açmanız gerekiyor.
Aynen. Hamuru özellikle ince olması gerekiyor.
Evet. Müslüm, hakikaten bu işe çok emek verdin. Çok
Yaklaşık on dokuz yıldır sektörün içerisindeyim.
bravo sana. Ve çok da başarılı oldun.
Aynen, Allah'a hamdolsun. Yani bekleme
Biz böyle bir A takımı diyoruz. Künefenin A takımında oynadın.
tabii beklemediğimiz potansiyelin üzerine çıktık.
Evet, şova başladı sevgili izleyiciler. Muhteşem hareketler.
İşte Ali Usta. Müthiş hareketler. İşte ip incecik açtı. Maşallah diyoruz. Evet. Senin taleben mi?
Benim talebem, benim yetiştirdiğim ustalardan.
Helal olsun.
Kendisi de tabii en az bizim kadar işi severek yapan bir usta.
Evet, çok lezzetli bir katmer yapıyorsunuz.
Aynen aynen. Yani katmer ve künefe konusunda her zaman olduğu gibi iddialıyız yani.
Sırrı nedir? İnce açmak mıdır?
<clears throat> Ee, hamurun inceliği. Yani hamurun şöyle hamur mermer gözleyecek, gözükecek şekilde hamurun açma. Asıl lezzet orada yani.
Evet. Şimdi bu kadarcık e, yufka diyoruz buna.
Evet, evet.
Ne kadar çıkıyor? Kaç tane katmer çıkıyor?
Yani ortalama ustanın e, sanatına bağlı bir şey. Ortalama şu şekilde e, dört tane iki kare iki simit şeklinde olan çeşitlerimizi çıkartabiliriz yani.
Evet, şu anda sade yağı serpiştirdi.
<clears throat> Aynen. Şimdi fıstığımızı döküyoruz.
Sade yağ Şanlıurfa'dan geliyor.
Aynen. Toz şekerimizi döküyoruz.
Sevgili izleyiciler, Birecik'teyiz ve şu anda gördüğünüz gibi Ali Usta katmerimizi yapıyor. Biz de adım adım izliyoruz. Çok heyecanlı dakikalar. İşte gördüğünüz gibi enfes bir katmer çıkartıyor Ali Usta. Genç ustamız çok başarılı bu konuda. Bakın ne kadar güzel. Evet, kırpıklarını aldı şu anda.
Tabii.
Bakalım. Değişik yapıyorsunuz siz katmeri.
Tabii.
Ben ilk kez görüyorum. Ee, bir önüne koyuyorsunuz, bir arkasına koyuyorsunuz.
Bu yaprak katmer çeşitimiz. Yani katmer genelde simit ve kare olarak bilinir. Biz bunu biraz zenginleştirip ortalama şu an sekiz dokuz çeşit katmer çıkarıyoruz.
Yaprak.
Katmer çeşitimiz.
Evet.
Evet, yaprak. Yani kare katmerin iki katlısı diyelim.
Şu anda ne koyuyoruz? Kaymak.
Kaymak, sağan kaymağımız.
Özelliği nedir sağan kaymağın?
Yani e, süt özeli, yani ham maddesi zaten süt, sütten yapılan kaymaktır. Genelde e, asıl katmer, e, katmer malzemesi için kullanılan tek kaymaktır bu.
Şimdi artık fırına girebilir efendim.
Aynen.
Buyurun fırına. Sevgili izleyiciler, şu anda gördüğünüz gibi artık fırına giriyor katmerimiz. Heyecanlı dakikalar ve Ali İsmail Usta fırına bıraktı katmeri. Bakalım birkaç dakika sonra katmerimiz nasıl çıkacak?
Hazır olacak çok güzel bir şekilde, enfes bir şekilde tadına bakacaksınız yani.
Harika, harika,
Bu konuda ne kadar iddialı olduğumuzu göreceksiniz.
harika. Ve artık fırından çıkartıyoruz.
Aynen.
Geliyor, katmerimiz geliyor. Vay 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 vay. Bakar mısın?
Abi sanat sanat abi sanat.
Yemyeşil, yemyeşil.
Çim saha gibi ya.
Vallahi çim saha gibi. Hemen keselim. Allah Allah.
Şu hamurun inceliğini görüyor musunuz?
Görmez miyiz ya? Vay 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 vay. Efendim bu mudur?
Aynen de bu.
Ellerine sağlık. Harika oldu.
Rica ederim.
Muhteşem.
Müslüm Usta soframızdaki envai çeşit tatlıyı anlatıyor.
Sevgili izleyiciler, Müslüm kardeşimiz envai çeşit buraya ürünü koymuş. Şuradan başlayalım. Nedir efendim?
Şu bomba katmer dediğimiz yine de bir yine bir katmer çeşitimiz. Aynı zamanda şöyle tek hamurdan yapılan e, dolama katmer, burma adını alıyor genelde. Şöyle e, sevgililer gününe ve özel günlerde şöyle kalp şeklinde yapıyoruz. Şöyle simit katmerimiz her zaman bilindiği gibi. Haricinde şöyle örgü katmer ve e, has katmer dediğimiz kare katmerimiz. Ve şu da muska katmerimiz.
Muska.
Muska.
Ee, burada klasik künefe var. Burada fıstığımız var.
Evet, e, su altı bozsuğu dediğimiz ve kendi yöresel peynirimiz, Birecik Urfa'nın yağlı peyniri, top peynir.
Birecik. Programımızın ismi yazan bir
Aynen programımızın evdeki mutluluk ve Star T V izleyicilerine sizlere jestimiz o da.
sağ olun, var olun. O zaman artık tadıyoruz.
Tabii tadına bakabilirsiniz.
Evet, biz de heyecanla bekliyoruz sevgili izleyiciler bu tadı. Evet, aldık. Vallahi harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.